Ateş ile oynayınca kalmadı gücüm. Güneşi bir gün bile göremedi gözüm. Kalmadı bir sözüm artık gitsem diyorum.
Benim şarkım bu.
Neşesini bol bulunca istedim her an. Hevesini aldı gitti, ben yine talan. Bitmez mi bu yalan artık, bitsen diyorum. Ah, aşk olunca, meşk olunca ben yokum hiçbir tarafında. Dert olunca, gün batınca, ay bile kaçınca gökyüzünden aman, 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 aman gitsem diyorum.
Hayırlısı olsun diyelim.
Sağlık olsun.
Evet.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ben hemen Oğuzhan'dan önce bir... Çünkü böyle kendi şarkılarımı söyleyince yorumlaması çok daha zor oluyor böyle. Dönmediğin zaman hele iyice bir
Evet, evet.
Kesinlikle.
ah falan bir durum oluyor. Ben hemen nacizane görüşümü söyleyeyim.
Tabii ki.
Çok sevdiğimiz bir şarkı sevgili Oğuzhan Koç'a ait.
Ağzına sağlık, ellerine sağlık.
Performansın sallandı biraz. Yani o nameler, o belirgin nameler şimdi Oğuzhan'dan biliyoruz. Tabii ki aynısını beklemiyoruz ama yani böyle bir türlü bir ikinci yarı bir ara bir toparlar gibi oldun. Şarkının ilk yarısında sallandın, ikinci yarı evet biraz sallandı.
Acayip bir heyecan vardı Murat Bey, o yüzden.
Bu şarkı çok benim de böyle can kulağıyla dinlediğim şarkılardan bir tanesi.
Gerçekten öyle.
Sağlık olsun diyelim.
Sağlık olsun diyelim, aynen öyle.
İsmin nedir hocam?
Arslan Akgüz.
Arslan.
Evet Oğuzhan Bey. İstanbul Silivri'den geliyorum.
Belki bir nakarat birlikte geçeriz.
Bir nakarattan fazla
Güzel bir...
Nasıl isterseniz.
En azından böyle güzel bir anımız olsun seninle, değil mi?
Teşekkür ederim.
Çok bir tanesi.
Ateş ile oynayınca kalmadı gücüm. Güneşi bir gün bile göremedi gözüm. Kalmadı bir sözüm. Artık gitsem diyorum. Neşesini bol bulunca isterim her an. Hevesini aldı gitti ben yine talan. Bitmez mi bu yalan artık bitsem diyorum. Ah aşk olunca, meşk olunca ben yokum hiçbir tarafında. Dert olunca, gün batınca, ay bile kaçınca gökyüzünden aman, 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 aman gitsem diyorum.
Çok sağ ol.
Sen sağ ol. Teşekkür ederim. Ya bir şey söyleyeyim. Gerçekten heyecanlanmış.
Yan yanayken daha da çok hissettim.
Şu andaki performans hakikaten.
Şu anda söyledin çünkü şarkıyı yani. Gerçekten. Evet. Neyse bir dahaki sefere harikasın. Gel. Aferin sana.
Bekleriz bir daha. Çok sağ olun. Görüşmek üzere.
Ya harika değil miydi ya?
Teşekkür ederim, eyvallah. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Arkadaşlar ne zaman isterseniz gemilerde talim varı söyleyebilirim. İstek gelmiyor, farkındayım.